Ya arkadaşlar hakikaten şaka maka bir yıl oldu, şu hale bakın ya.
Haklı
Hatta bir yıldan fazla oldu. Biz ilk ne zaman konuşmaya başladık Ahtapot'u?
Bizim aslında ilk konuşmaya başladığımız süreçler Ağustos sonu Eylül başı aslında.
Öyle miydi?
Fikren ortaya çıkması o dönemler. O zamandan beri de tabii yol aldık yani.
Aynen, yazın.
Tabii hatta şeyi hatırlıyorum ya, biz böyle akış nasıl olmalı, ne tarz şeylere odaklanmalıyız, bir sürü şeyi tartıştık tartıştık ama ismi bulamamıştık mesela, onu hatırlıyorum. Hani her şey hazır, böyle yarın başlayabiliriz ama daha isim yok. Böyle isme karar verememiştik. Orada bayağı bir problem yaşamıştık.
Epeyce de bir aday vardı aslında ortada ama
Çok aday vardı ya.
Aynen.
bence aralarından
Onun listesi hâlâ duruyordur.
Muhtemelen duruyordur, evet. Upuzun bir böyle Drive'da herhalde bir doküman oluşturmuştuk. Herkes aklından geçenleri yazmıştı veya Trello üzerinde galiba.
Şimdi sürekli herkes soruyor tabii neden Ahtapot diye. Aslında o soruyu biz zaman zaman kendimize de soruyoruz. Çünkü bizim için de o dönemde en beklenmeyen isim ortaya çıktı. Böyle bize neden Ahtapot ya? Gibi düşündük aslında tek tek yani.
Hakikaten ya. Hep böyle şey vardı değil mi?
<laughs>
İşte merakla ilgili şeyler, bilimle ilgili şeyler, böyle bazen astronomiyle ilgili isimler, kelimeler vardı. Hep onları düşünürken bir anda Ahtapot sivrildi çıktı aradan. Ben de hiç beklemiyordum böyle bir isim koyacağımızı. Ben video çekme olayının bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmüyordum açıkçası. Hani, her anı ayrı bir zor. Videonun içeriğini hazırlama kısmında o düşündüğün kısım, sonra o videoyu çekmek aşamasına gel, sonra onun editlenmesi, post prodüksiyon kısmı, hepsi apayrı zormuş. Bir yıl oldu, hala çok iyi öğrendiğimi söyleyemem ama herhalde geliştiriyoruz yavaş yavaş.
Şu geçtiğimiz dönemde aslında herkes onu fark etti. Çünkü evlere kapanınca doğal olarak bir canlı yayın hazırlama, canlı yayın yapma, YouTube kanalı açma vs. gibi çok yaygınlaştığı bir süreç. Ama canlı yayınların bile kendi içinde zorluğu olduğunu gördük.
Hı hı.
Ancak video hazırlama gerçekten çok bambaşka bir konu. Çünkü birçok şeye hâkim olmak zorundasın. Orada efektlerdir, çeşitli kullandığın yazılımlardır, onların kurgusudur, arka planda müziğin seçilmesi, teliflere takılmamak.
Kesinlikle. <chuckles> O da çok tricky bir nokta.
Çok yeni konuları da öğrenmeye başlıyoruz yani.
Aynen. Doğru. Canlı yayınlar dedin de o bana aklıma şunu getirdi. Biz bir ara çok güzel, çok düzenli bir şekilde tak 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 videolarımızı yayınlıyorduk.
<chuckles>
Sonra biz bir canlı yayınla tanıştık ve ondan sonra videolarımız çat diye kesildi. Yani o süreç nasıl oldu?
Ya bizim aslında böyle timeline'a, bu zaman akışına baktığın zaman tam olan şeye denk geliyor.
Haftalık canlı yayınlara başladığımız zaman bizim aslında kendi normal videolarımıza sekte vurmuş bir süreç gibi aslında bir yandan düşündüğünde. Çünkü ne zaman ki gerçekten haftalık yayınlara başlıyoruz, onun hazırlanması, stresi, telaşı gerçekten çok kolay şeyler değilmiş.
Evet.
Kendi vaktimizden çalmış oldu bir anlamda.
Evet, hazırlanması, stresi, telaşı dedin. Çok doğru. Ama bazı yayınlar oldu ki hani yayına 5 dakika kalaya kadar yayınla ilgili ne konuşacağımızı bilmeden çıktığımız şeyler oldu. Mesela bunu Görkem'le yaşadık biz. Havadan Sudan 3 müydü Görkem?
Evet, herhalde 3'tü ya.
Yani kabaca hani başlığımız şu olsun, oradan başlayalım dedik Görkem'le ama yayının 5 dakika öncesine kadar bir araya gelemedik. Hani nasıl girelim, nasıl akış yapalım, oradan neye geçeriz? Hiç. Hakikaten gerçekten %100 bir saf havadan sudan programı olmuştu o. Hiç öncesinde konuşulmadı. Direkt doğaçlama bir şekilde girmiş.
<laughs>
Beni bayağı strese sokmuştu ama o yayın böyle. Yayına 5 dakika var, daha Görkem yok ortada. Bekliyorum. Görkem gelecek, ses, görüntü şeylerini alacağız. Her şey yolunda mı ona bakacağız ve daha akışı konuşacağız. Yok, direkt böyle geldik. Hoş geldin, merhaba. Hadi o zaman başlayalım yayına dedik ve çat diye yayına girdik.
Aslında ama bir yandan da havadan sudan bunun için gayet müsait bir zemin bir yandan yani hani bir zemin olmasa bile yürüyebilecek bir noktada, ancak biz bunu maalesef başka yayınlarda da, hatta gelen gidenlerden birinde de bu şekilde yaşadık.
Aynen.
Maalesef konuk çok geç geldi. O çok geç gelince neler konuşacağımızı tam toparlayamadık.
Evet.
Öyle bir girdik artık yayına ve onun üzerine konuşmaya başlamıştık mesela. Bir gelen giden yayın öyle geçti yani.
18 Şubat günü daha bizim kanalımızda kaç insan var? Takipçi sayımız yüzlerde sanıyorum, böyle 100 küsür takipçimiz var. Bir yayın açtığımızda o zamana kadar hiç canlı yayınımız var mıydı bizim? İlk canlı yayınımız mıydı o?
O zamana kadar canlı yayınımız vardı. Olan bitenleri yapıyorduk.
Ha, tabii Olan Bitene başlamıştık.
Ah, olan bitenleri.
Doğru. Olan Bitene başlamıştık. Ama bizim yayınlarımızı 10 kişi, 15 kişi falan izliyor. Daha fazla bir rakam hiçbir zaman görmemiştik o ana kadar. Ve Perseverance'ın inişi olacak Mars'a. Hepimizin de çok büyük heyecanla beklediği bir an. Nasıl olduysa çevremizdekilerin de desteğiyle böyle yayın acayip gruplarda, on binlerce takipçisi olan gruplarda paylaşılmış, tüm öğrencilere ulaşmış bir şekilde ve biz yayına girmeden önce bekliyoruz yine böyle StreamYard'da. Bir saat falan varken zaten bir saat kala herhalde onlarca insan bekliyordu değil mi? Sonra
Evet, yayının son 15 dakikasında artık bekleyenlerin sayısı 300'leri bulmuştu.
Aynen, daha yayına 15 dakika var. 300 küsür kişi bizi bekliyor. Biz nasıl yani derken yayını açtığımızda 1000 kişinin üzerindeydi anlık bizi izleyen kişi sayısı ve O heyecan, o beklenmedik heyecan harikaydı ya.
Biz her zaman izleyicilerimiz görmese de aslında bir izleyen sayısı görüyoruz kendi konuştuğumuz ekranda.
Evet.
Oradaki sayının 700, 900, 1000, 1200 gibi hızlı bir şekilde ilk birkaç dakika içerisinde arttığını gördük ki eğer bu videoyu izleyenler varsa bence dönüp tekrar ilk saniyelerdeki böyle bir dakikadaki surat ifadelerimizi bir görmeliler bence.
<chuckles> Kesinlikle, kesinlikle çok heyecan vericiydi. Hani, hiç beklenmedik bir şekilde 1200 kişi orada olunca, bizim hazırlığımız yok. Hatta o kadar hazırlıksızız ki zaten canlı yayın serüvenine yeni başlamışız. Chat o kadar hızlı akıyor ki kimsenin yazdığını okumaya imkân yok. Üst üste yığılıyor her şey böyle. Ben diyorum ki mesela bakalım izleyenlerimiz ne diyor diyorum ama okumamın imkânı yok. Çok hızlı gidiyor her şey. Sonra bir yerden kulağımda bir aşinalık vardı. Bir şekilde YouTube'un chat'i yavaşlatılabiliyor diye. Neyse ki hemen aranızdan biri hemen kontrol eline aldı da o YouTube chat'ini yavaşlattı. Oradan bir kurtarmıştık. Bir de benim o yayınla ilgili hiç unutmadığım bir şey. Senin o anki Aziz harika planın veya fikrin, hiç yayın öncesi konuşmadığımız bir şey. O kadar heyecan içerisinde Aziz bir anda ya dedi Instagram'dan herkes göreve gönderilen isimliklerini paylaşsın, biz de onları yayına alalım diye bir şey. Yayın sırasında biz de Aziz'den öğrendik. Hani hiç önceden planlanmamıştı.
<laughs> Planlama olmadan yapılan bir şeydi.
Çok güzel.
O an nereden aklıma geldi bilmiyorum ama güzel bir etkileşim olur diye düşündüğüm için biniş kartları aklıma geldi. Herkesin Mars'a ismini gönderdiği. Çünkü ülke olarak biz Perseverance'da hani o çiplerin yani dörtte birlik kısmını doldurmuştuk zaten. O yüzden hani direkt bari o isimleri bir ön plana çıkaralım. Böylelikle de o yayın esnasında bir sonraki Mars görevine ismini yazdıranlar da olmuştu. Daha önce Perseverance'a yetişememiş ya da elinde saklayamamış olanlar da.
Aha.
Bir de bizim yayınların böyle arada bir bazı müdavimleri de var işte.
Evet.
Hani.
Aynen ya, onlar Luna ve Venüs her yayın oradalar, mutlaka bir şekilde giriyorlar karaya.
<laughs> Peki en zor an mı diyelim? Ya da yaşadığınız en büyük zorluk.
En zor.
Evet.
En zor an. Ya bir kere Yuri Gecesi'ne hazırlık kısmı tamamen çok zordu bence. Hani o kadar fazla insanı organize edip aynı saat diliminde herkesi çok dakik bir şekilde programa alıp çıkarmak ve bunu 3 farklı platformla birlikte organize etmek. Her platformdan temsilciler getirip onlarla prova alıp herkesin hangi sırada gireceğine çıkacağına karar vermek, bunların hepsini muntazam bir şekilde yapmak çok zordu. Ama Ben çok şaşırmıştım o yayında. Hani o kadar pürüzsüz gideceğini hiç düşünmemiştim. Mutlaka ciddi problemler yaşarız, mutlaka bir şeyler ters gider diyordum. Çünkü 30 tane konuk var, 8 tane sunucu var. Hani mutlaka bir şeyler ters gider, problem yaşarız diyordum. Ya arkadaş her şey mi güzel gider? Hiçbir problem mi olmaz? Çok, çok güzel bir yayındı.
Ve diğer platformlarla da önceden hiç yayına çıkmamışız. Dolayısıyla hiç tanımıyoruz.
Çok doğru.
İlk defa o yayında birbirimizi tanıdık. O açıdan ilginç oldu.
Çok doğru. Hani önceden bir kere prova almıştık. Kısa bir süreli prova. O da bir saat falan şöyle bir nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Hani hiç aynı ekranda birlikte bulunmadığımız için onlarla o konuda da tabii yani çok iyi yürüttük gerçekten o yayını ya. Çok çok iyi yürüttük. Yine Yuri Gecesi yayınında bence kara delik fotoğrafı çeken Sera Isa'nın ve uzaya gidip gelen astronot Soyeon Yee'nin orada olması bence efsane güzeldi. Hani onları oraya katabilmiş olmak çok çok iyiydi o anlar ya. Tabii bir de bizim Ahtapot Kulübümüz var. Bu kulüpte ilk günden beri bizimle birlikte olan, tamamen gönüllü olarak çalışan arkadaşlar var. Hepsi birbirinden değerli, gencecik arkadaşlar. Hepsi lise öğrencileri veya üniversite öğrencileri şu anda. Ve çok büyük bir emekle onlar da öğrendiklerini herkesle paylaşmaya çalışan insanlar ve bize olabildiğince destek olmaya çalışan insanlar. Bakalım onlar bu son bir yılda neler yaşamışlar, onların ağzından dinleyelim.
Ahtapot 8 konuda 8 marifet olan, öğrendiklerimle benim de ufkumu genişlettiğim bir kulüp. Öğrendiklerimi çevreme aktarmayı ve kulüp içerisindeki samimi ortamı çok seviyorum.
Selam, ben Ahtapot Gönüllülerinden Ecem. Ahtapot Kulübü olarak birinci yılımızı doldurduk ve bu bir yıl bizim için çok verimli ve keyifliydi. Özellikle Yuri Gecesi'ndeki 7 saatlik çabamızı ve muhteşem sonuçları kesinlikle unutulmazdı. Gelecekte de daha iyilerini yapacağımıza inanıyorum.
Ahtapot Kulübü'nde ilk büyük sorumluluğumu Yuri Gecesi'nde almıştım. Hem en heyecanlı olduğum hem en gergin olduğum yayındı. Ama çok iyi bir iş çıkardık. Bugün dönüp baktığımda çok keyifli geçmiş bir 7 saat ve çok başarılı bir ekip çalışması görüyorum.
Merhaba, ben Ahtapot Gönüllülerinden Arda Sak. Yuri Gecesi benim destek verdiğim ilk yayındı ve beni başlarda strese soksa da bu yolda beni en çok motive eden şey oldu. Konuklarımız ile birlikte seyircilerimize çok güzel bir yayın sunduk. Umarım gelecek zamanlarda daha büyük işler yaparız.
Selam, ben Reji ekibinden Ulaş. Geçtiğimiz bir yılda popüler bilim yayıncılığı üzerine ekipçe birçok yeni şey öğrendik. Umuyorum ki önümüzdeki yıllarda da çok daha iyi yayınlarla ve yeni formatlarla yine karşınızda olacağız. Ahtapot'la kalın.
Evet, kulüpteki gönüllü arkadaşların düşüncelerini dinledik. Peki son bir yılda arkadaşlar bizim için nasıl geçti? Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya, son bir yıl bizim için aslında çok yeni bir deneyimin başlangıcı oldu Ahtapot'u kurmakla birlikte. Biliyorsunuz zaten önceden beri hep üniversite yıllarında olsun, ondan önceki yıllarımızda daha kişisel çabalarımızla olsun hep bilgiyi paylaşmakla ve bildiğimiz şeyleri arkadaşlarımızla, çevremizle paylaşmakla, yeni şeyler öğrenmekle, kendimizi geliştirmekle geçirdik o yılları. Bundan sonra ise Ahtapot oluşumu adı altında, aslında Ahtapot oluşumu altında bu bilgileri interneti kullanarak çok daha geniş kitlelere eriştirmek ve aynı zamanda bizim kendi gelişimimize de katkıda bulunacağını zaten net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu amaçlarla yola çıkmıştık ve bu doğrultuda aslında en azından amatörlük kısımlarını veya acemilik kısımlarını diyelim, bir pürüzler olsa da rahatlıkla geçirebildiğimizi söyleyebilirim. Oldukça aktif olduk internette. Her ne kadar görüntülenme sayılarımıza baktığınızda çok fazla görünmese de yine de çok kişiye dokunduğumuzu söyleyebilirim. Bu açıdan oldukça iyi geçti o bir yıl. Çok yoğundu ama hem bizim için hem de iletişimde olduğumuz kişiler veya ulaşabildiğimiz kişiler için eminim ki oldukça keyifli geçmiştir.
Güzel. Aziz, sen ne diyeceksin?
Benim öyle yaşadığım güzel bir nokta var. Ben bir okulda kulüp dersi için tanıtıma gittiğim zaman orada işte çocuklara hani beni tanıyıp tanımadıklarını sordum. 5. sınıflardan birine girdiğim zaman çocuklardan bir tanesi Ahtapot dedi oradan.
Vay, harika, harika.
<laughs> Bu aslında o bir yılın özeti gibi bir yandan. Çünkü bizim istediğimiz şey zaten ki yıllarca aslında beraber yaptığımız şey Ahtapot'ta bir yıllık olabilir ama biz gerçekten yıllardan beri hani beraberce yine bu süreci insanlara bir şeyler aktarma, bildiklerimizi onlara öğretme ve beraber öğrenme olayını zaten yapıyoruz. Bu da aslında güzel, yeni, hem büyük hem küçük bütün kalplere, beyinlere dokunabildiğimiz anlamına da geliyor. Hem çok istediğimiz şey de buydu zaten. Bir yandan da tabii az önce dinledik, hani kulüpteki arkadaşlarımız da demek ki onlara da bir şeyler katabiliyoruz. Onlar da bize bir şeyler katıyorlar. O yüzden bu bir yıl böyle sanki çok güzel bir döngü, hala bize bir şeyler öğreten ve bir yıl olmuş olması bile başlı başına çok güzel bir nokta.
Ya kesinlikle. Ben de nasıl, ne ara bir yıl oldu anlayamadım. Planlarımız çok fazlaydı. Bir sürü projemiz vardı. Bunların daha çoğunu hayata bile geçiremedik ama bir yıl oldu bitti. Şu ana kadar da fena değiliz bence. İyi gidiyoruz ama çok daha iyisini hayal etmiştik. Çok daha fazla bir sürü projelerimiz vardı. Şunu da hayata geçiririz, bunu da hayata geçiririz diye. Günlük hayattan farklı yoğunluklardan dolayı biraz yavaş gitmek zorunda kaldı Ahtapot. Ama yine de ben oldukça memnunum şu anda olduğumuz yerden. Ama belki de Ahtapot hayatımdaki hani pandemi sürecinde yaşadığım tek güzel şey olabilir Ahtapot. Pandeminin hayatıma kattığı tek güzel şey olabilir. Çünkü sanıyorum eğer pandemiyi yaşamamış olsaydık, böyle evlere kapanmamış olsaydık biz bu şekilde bir araya gelip Ahtapot'u hiç kurmamış olurduk muhtemelen. Çünkü hepimiz bir şekilde zaten kendimiz halka kendi hayatlarımızın içerisinde sürekli ulaşmaya çalışıyorduk. Öğrencilere, çocuklara özellikle. İşte sen Antalya'da, Görkem sen Kayseri'de, ben burada. Hani sürekli hayatımızın bir parçasıydı bilimi, astronomiyi, öğrendiklerimizi çevremizdekilere aktarmak. Ama işte pandeminin tek güzel yanı diyebilirim, bizim bir araya gelip güçlerimizi birleştirmemize vesile oldu ve bunu artık düzenli olarak internet üzerinden yapıp çok daha büyük kitlelere ulaştırma fırsatı yakaladık. Bence çok güzel bir yola girdik ve ben bunun bundan sonra sadece daha iyiye gidebileceğini öngörüyorum. Hani sadece sayımız artacak, kulübümüz büyüyecek ve biz doğru bilgiyi en iyi şekilde herkese ulaştırmaya, her yaş grubuna ulaştırmaya devam edeceğiz. Bence çok güzel yıllar var önümüzde.
O zaman şunu söylemek yerinde olur. Hani bu ahtapot hala larva dönemlerinde ve giderek daha da büyüyecek diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani daha emekleme kısmında olduğumuzu söyleyebiliriz. Emeklemenin su altındaki karşılığı nasıl oluyor acaba?
<laughs> Süzülmek.
<chuckles> Süzülme. Tabii şimdi bir de <clears throat> bizim bir de <chuckles> bir de bak bunları
<laughs>
<chuckles> Bir de.
da blooper olarak koysak mı acaba?
<chuckles>
Yani yerin güneşe ortalama uzaklığından 1.3 katından.
Kara delikler evrenin devasa elektrik. Kara delikler evrenin devasa elektrik. Kara delikler evrendeki devasa elektrik süpürgeleri değildir. Dolayısıyla içine
Bunu daha iyi anlamak için çok uzağa gitmemize gerek yok. Evlerde kullandığımız çanak antenler veya bu eskiden kullandığımız teleskopları...
Yerin güneşe olan ortalama uzaklığının 1.3 katından daha az olan küçük güneş sistemi cisimlerinin genel bir ismi var. Neo. Yani küçük, yer, yakın geçti.
Kara delikler, kara delikler, kara delikler evrenin devasa, kara delikler evrenin devasa elektrik, kara delikler.
Evlerde kullandığımız çanak antenler. Evlerde kullandığımız <clears throat> çanak antenler.
Oğlum bunu söyleyemiyoruz mu lan? Abi hafızam kötü ya. Lanet olsun bak.
Kara delikler. Kara delikler. Kara delikler evrenin devasa elektrik süpürgeleri değildir. Dolayısıyla her şeyi içine çekmezler.
Evlerde kullandığımız <laughs> bekle, acele etme. Evlerde kullandığımız çanak antenler. Evlerde kullandığımız çanak antenler veya bu eskilerde kullandığımız teleskopların veya radyoların üzerinde olan antenler. <laughs> Evrenin derinliklerini incelemek için kullandığım... Oha, nasıl uydurdum? Yok, bu yok. Kes burayı. Kat. <laughs>
Şu anda böyle bir durumda karşılaşsaydık muhtemelen 2013 Şubat'ında Rusya'nın Çelyabinsk eyaletindeki yaşayan sakinler...
He. Yine de şehirden uzakta, yine de şehirden uzakta, yine de şehirden uzakta, yine de şehirden uzakta, yine de şehirden uzakta. Ha, yüksek.
Evlerde kullandığımız çanak antenler veya bu eskiden kullandığımız televizyonların üzerindeki antenler veya radyonun üzerindeki antenler. Evlerde kullanılan teleskop <laughs> evlerde kullanılan çanak antenlerle veya eskiden kullandığımız
İngilizce NEO olarak kısaltılan yere yakın cisimler. Kısaltırılan diyor mu? Kısaltırılan ne ya? Kısaltılan ya. Kısaltılan.
Şimdi <laughs>
Haydi ya, ahtapot nedir? <chuckles>
<laughs> Neden ahtapot?
Neden ahtapot?
Veya eskiden kullandığımız... <laughs> Allah Allah, niye takılıyorum burada bu kadar? Ne kadar basit bir şey anlatıyorum şurada. Evlerde kullandığımız... Bunun için bir şey bulmamda fayda var sanki. Evlerde kullanılan çanak antenlerle eskiden kullandığımız teleskopların... Abi ne teleskobu? Düşün. Teleskop falan yok ortada. Televizyonla televizyon. <laughs> Allah Allah.
Mars, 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 Mars.
Yere en yakın. Ah, yere en yakın ne ya? Yere yakın asteroid.
Çok zor bir soru bu. Muhtemelen benim en çok merak ettiğim şey evrende yalnız olup olmadığımız. Acaba diğer yıldızların etrafına dolanan gezegenlerde de...